Ay bu nedir böyle? Koridorun halini gördünüz mü? Tuhaf tuhaf tipler geziyor böyle. Tipleri şey gibi pejmürde biraz.
Fakir mi demek istiyorsun?
Ha yok yani fakir değil de hani normal bizim o elit hastalarımız gibi değiller. Hani o giyimleri şeyleri falan gibi değil. Efsun'un hastaları.
Ya arkadaşlar bu nedir bu kliniğin hali ya? Yani bütün işlem odaları dolu böyle hayır kurumuna döndük.
Hah, hah ben de onu diyorum işte.
Ha.
Pervin Hanım neden Efsun'un kızı olduğunu sakladı bizden? Hı? Ne yaptı? Efsun Hanım da geldi. Laps diye ikiye böldü kliniği. E şimdi biz de burada ne yapıyoruz? Sus pus oturalım yani.
Susan halim buysa artık.
Yani ben konuşmayayım diyorum ama bu klinik tam olarak nereden ikiye bölündü? Ortadan diyorlar. Neresi ortası? Ben mesela kliniğin neresinde kaldım? Yani bunları sormayın diyorum ama yani bir cevap istiyorum ben de.
Çok haklısın.
Haklıyım tabii ki. Yani bu şey Efsun mesela indi aşağı. Biz onlar çıkabiliyor yukarı, biz inemiyoruz aşağı.
Evet.
Yani sorun çıkarmayın diyorum ama.
Çıkar. Çıkar. Sorun çıkar. Ben bayılırım soruna. Çıkar.
Ha.
Evet.
Yani ne program kaldı, ne düzen kaldı. Yani böyle olmaz. Yani şey, Efsun'un yukarıdaki odasını ben almak istiyorum. Sonuçta Emir'le bu klinikte en önemli cerrahlarız biz. Karşılıklı olmalı odalarımız değil mi?
Evet.
Meteciğim, kimmiş ya bu kliniğin en önemli cerrahları?
Evet. Sensin Taner Hoca. Sensin. Gelsen sensin de gelmiyorsun ki.
Şimdi şöyle Mete Efsun'un odasını alıyor. Ben de Mete'nin odasını alıyorum. Tamam bence plan tamam.
Aslında mantıklı. Bu benim yeni oda da çok küçük çünkü. Bir şey yapmak lazım.
<laughs> Gelmiyorsun ki zaten. Odayı ne yapacaksın hocam sen?
Aa, gitmiş. Yaşar nereye gitti bu adam?
Ben ne bileyim Gülden. Siz oda paylaşamıyorsunuz. Benim evim yok, evim. Benim barkım yok. Ben nerede kalacağım? Acaba hangi gün, hangi odada kalacağım belli değil. Bir nohut oda, bakla sofa evim olsa orada kalacağım. Zaten ev fiyatları belli. Uçtu. Şirin, sen de kalabilir miyim canım?
Okey, kal.
Vallahi mı?
Hı?
<laughs> İyi hadi bakalım. Bugünü de atlattık. <laughs>
Okey kal. Ne demek? Okey kal ne demek şu anda? Saçmalama Şirin. Olur mu öyle şey? Yani kendinde değil zaten. O kendinde değil. Ne istediğini bilmiyor.
Ha.
Sen ne kalacak bundan sonra farkında mısın?
Evet.
Sen niye bu kadar tepki gösteriyorsun?
Ben göstermiyorum. Emir gösterir diye diyorum. Klinikte böyle şeyler sonuçta izin verilmiyor arkadaşlar.
Aa Yaşar?
Ha.
Aa.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapayım vallahi, yalnızlığımda baş başa oturuyordum. 3 saattir şurada oturuyorum, bir senin gözüne iliştim. Şirketin bünyesinde istenmeyen tüy oldum vallahi.
O ne be?
Şimdi benim annem, anacığızım mahallenin kadınlarını toplardı, ağda yaparlardı. Benim gözlemleme şansım oldu. Böyle ağdayı çart diye çekersin, orada bir tane tüy kalır. Onu alamazsın, cımbız almaz, tırnak almaz. Orada istenmeyen tüy işte yani. Ya da sana şöyle söyleyeyim, ormanda en yakın arkadaşları tarafından satılmış bir yavru kurt düşün. Ama izci değil, kurdun yavrusu anlamında. Oyum yani şu anda.
Şu mesele.
Evet, o mesele. Ama kurt olsan gene büyürsün, ısırırsın, koparırsın, kanatırsın, parçalarsın ya. Bende o da yok, ev yok, oda yok, oda yok.
E sen bu akşam Şirin'de kalmayacak mıydın?
Şirin'de de kalınmıyor ki be anacığım. Biliyorsun Şirin'in huyları, yani Şirin'de kalınmaz. Bir sürü kural, kaide, yok oraya oturma, yok orayı bozma. Diken üstündesin devamlı, köşe minderi gibi duruyorsun. Bir de Şirin lafı geçince bu Mete'nin kaşı gözü ayrı oynuyor ha.
Ne alaka? Mete ne alaka?
Sen yabancı değilsin. Şimdi bence Şirin'le Mete'nin arasında bir ilişki var. Yarın öbür gün kokusu çıkar, Yaşar dediydi dersin.
Ay Yaşar ya, ben acaba son zamanlarda performans kaybı falan mı yaşıyorum? Ya bilemiyorum bazı şeyleri. Ya hissettim ama.
Yok, yok kız, estağfurullah.
Yaşar. Bilmiyorum ben.
Aa, yok yok, hayır hayır.
Ya biliyorsun ben de ablamlarla yaşıyorum. Tek yaşasam gel başımın üstünde yerim var ama şimdi biz de alt alta üst üste yaşıyoruz yani.
Kalabalıksınız anacığım, aşiret gibisiniz. Ben ne yapayım orada gelip ayakta mı uyuyacağım ya? Üf. Kartonda mı yatacağım ben ya? Bu nasıl bir yokluk ya? Kiralar da uçtu.
Ya Yaşar senin mali durumun gayet iyi. Maaşın da dolgun. Ne oldu? Bir şey mi oldu bilmediğim?
Binnurcuğum sen yabancı değilsin. Benim senden gizlim yok da Leyla, Leyla.
Ne değil? Yok.
Bu Leyla ilişkimizi nasıl dondurdu? Bütün hesaplarımı da, banka hesaplarımı da dondurmuş. Donuna kadar alacağım diyor. Ya diyorum ben silip boxer giyiyorum, alıp ne yapacaksın diyorum. Mahkemede görüşürüz diyor. Şimdi mahkeme dediğini de biliyorsun. Yargıtay'dan bir kıymık batıyor da 3,5 sene sürüyor.
Hadi sana kolay gelsin.
Tekrar Yargıtay'dan geri dönerse bir ihtimal belki HSYK'dan mı? Binnurcuğum gerçekten ben böyle bir belde görmedim. Bu nasıl bir belde? Hem sokakta insan yok hem oteller zıngazınk dolu. Yani bu nasıl bir belde gerçekten vallahi anlayamadım. Alıcı gözüyle bakayım diyorum. Albenisi de yok be.
Vallahi sokakta kaldık ya. Arabada mı uyusak?
Nasıl arabada kalmak? Arabada kalmak neymiş ya Binnur, bırak öyle evsizler gibi.
Yaşar sen haftalardır evsizsin zaten.
Ha öyle mi Binnur Hanım? Gerçekleriniz gerçekten surata tokat gibi çarpıyor ama bu beni o kadar mutlu etmedi şu anda. Acaba otel mi bulsam, eve mi gitsem onu düşünüyorum. İki arada kaldım. Hangisine dönsem?
Bana dön, bana, bana dön. Bir sakin ol ya ayrıca. Efsun gelmeden hiçbir yere gitmiyoruz. Bir dur ya, bir dur. Düşünüyorum.
Senin yaşam koçu yeteneklerinle benim ikna kabiliyetimi birleştireceğiz. Bulacağız, merak etme. Hem de bedavaya.
Bedavaya.
Bir tane köylünün kapısını çalacağız. Tanrı misafiri izleyeceğiz.
Tanrı misafiri, yurdum insanı bunu var ya hemen havada kapar biliyor musun? Halkımızın vicdanından anlıyorsun. Biz evin kapısına gitsek desek ki biz tanrı misafiriyiz, bizi alır mısınız desek. Ya da bir yaka mikrofonu alıp teyzeciğim tandır mı yapıyorsun? Of Binnur, ayağıma kara sular indi gerçekten yani. Anadolu bu olmamalı ya. Eskiden tanrı misafiri diye bir şey vardı. Giderdin derdin ki teyzeciğim ben tanrı misafiriyim. O da derdi ki kuzum ben sana bazlama yaptım al bakalım ye bakalım der diye bekledim ama demedi kadın.
Ay Yaşar sus artık sus ya. En son evine gittiğimiz teyze ne güzel alacaktı biz ama bir susmadın ki. Bır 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 bır.
Ya ne söyledim? Dedim ki insanlık dedim, barış dedim, dostluk dedim, kardeşlik dedim. Ben başka bir şey söylemedim bu kadına.
Ya kadına kozmik enerjiden bahsettin, kadını korkuttun. Bir sussan ben bağlayacağım olayı ama bağlayamadım ki. Şimdi ne güzel yatağımızda yatıyor olacaktık ya. Dondum ya dondum.
Ya özür dilerim de ben de kadına bir şey demedim ki. Kozmik enerji dediğimiz şey varsa... Aa, telefonum titredi. Dur kız. Vallahi mesaj. <laughs> Teyze bize geri döndü. Bilinmeyen numara. Ah Anadolu'nun kadını. Gene bize döndü vallahi. Artık ev aramanıza gerek yok. Zaten mezarınız hazır.
Ne?
Arkamda mı?
Yaşar. Yaşar.
Arkamdaysa arkamda de artık olacağı varsa olsun. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok artık. Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, ben yanlış yere koştum. Ben yanlış yere koştum. Beni de bekle, beni de bekle. Binnur, Binnur, Binnur bir dur, bir dur, bir dur. Nereye gidiyoruz kızım? Hiçbir şey...
Efsun'u kurtaracağım, ne yapacağım?
Neyle kurtaracaksın? Sözle mi kurtaracaksın? Lafla mı kurtaracaksın? Bir tanem ne anlatacaksın? Dua mı edeceksin? Kızın elinde silah var, silah.
Doğru. Silahı var. Doğru silahı var işte, Efsun'u kurtaracağım ya.
Ama bizi alnımızın çatından vurabilir. Elinde silah var, bizi mıhlayabilir.
Ya sen ne ödlek bir adamsın ya. Ben kardeşimi kurtarmaya gidiyorum.
Binnurcuğum bir yere gitmiyorsun. Bak Efsun ölürse sen de ölürsün. Sen uyursan ben de ölürüm. Ben uyursam herkes ölür. Lütfen biraz dikkatli olalım. Bir plan çerçevesinde hareket edelim lütfen.
Da! Tamam sus.
Arkadan dolanacağız. Yürü.
Mantıklı. Evet.
Evet, yavaş ve sakin gel.
Arkadan dolanalım, tamam. Hızlı geç burayı, hızlı geç. Çok pardon, çok pardon. Yanla, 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 yanla. Arkandayım Binnur, rahat ol. Ah! Şimdi, evet açık, açık. Ama tuzağa düşmeyelim. Belki de biz girelim diye açık. Evet. Bu bir tuzağı diye bir şey var. Bu bir tuzak olabilir.
Tamam sus.
Tamam. Çıktı, çıktı, çıktı. Ha! Çıktı, çıktı. Evin içinde tırım tırım bir şey arıyor. Bu saçını taramak için tarak aramıyor bence. Bunun taramalı tüfeği de var. Bu bizi tarayacak. Arkada da dört top bez var. Kefenimizi mi dikecek? Bu kız bizi gömecek mi? Hepimizi mi gömecek?
Bir sus artık Yaşar ya. Sen ne biçim yaşam koçusun? Sürekli felaket senaryoları yazıyorsun. Bir sus.
Her şey çok güzel olacak. Unutulmaz ve sade.
Gidiyor.
Tamam yavaş. Kahramanlık yapma.
Tamam yürü.
Tamam arayı hızlı geç. Arayı hızlı geç. Sus. Tamam. Ayakkabıyla mı giriyoruz? Tamam ses olmasın diye dedim. Arkandayım rahat ol.
Tamam sus.
Tamam. Korkmayalım yani.
Efsun. Efsun. İyi misin? İyi misin?
Binnur. Yaşar. Filiz yukarıda. Hemen çıkın buradan. Çıkın gidin. Çıkın gidin.
Biliyorum gördük. Bir şeyler karıştırıyor yukarıda ama seni almadan şuradan şuraya gitmem. Bu adam kim?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Ben geldiğimden beri burada baygın yatıyor böyle. Öldü herhalde.
Bu psikopat manyak kadın bütün herkesi buraya biriktirip bağlıyor mu acaba? Koleksiyon mu yapıyor?
Ben ayaklarını çözüyorum, sen ellerini çöz.
Acaba diyorum elleri çözmesek mi? Polis geldiğinde çünkü ellerimiz bağlı deriz, biz bağlı deriz, ispat olur.
Çöz şunu, çöz, çöz. Çöz.
Ay.
Gemici düğüm atmış, çözülmüyor ki.
Hoş geldiniz.
Nikah şahidimiz de yoktu. Geldiğiniz iyi oldu.
Nikah şahidi mi?
Nikah şahidi.
Ne bileyim, belki de buradadır, görmüyoruzdur.
Damat bey yoklar mı?
<laughs>
Kardeşim bas biraz daha hızlı hadi hadi. Şunu Binnur aç aç.
Evet. Herkes burada olduğuna göre tek eksiğimiz damat kaldı. Kendisi de birazdan burada olur. Kim arayan?
Kim? Kimi arıyor?
Telefon mu çaldı?
Yok.
<laughs> Nasıl bakacaksın ki? Ellerin bağlı.
Emir gördüm. Gördüm Emir.
Alo.
Alo. Alo Binnur neredesiniz? Ben yolda kaldım ama geliyorum şu an. Neredesiniz?
Hiç acele etme Emir'cim. Sana bir şey olmasını istemem. Seninle daha göreceğimiz çok güzel günler var.
Güzel günler var diyor. Demek ki kötü günler geride kaldı diyebilir miyiz ha?
Sus artık, sus. Emir, Emir biz iyiyiz. Sen bizi merak etme, dikkat et.
Efsun. Efsun korkma. Korkma geliyorum Efsun. Korkma geliyorum.
Ama beni çok üzüyorsun Emir'cim. Ben üzülünce ne yapacağımı şaşırıyorum biliyorsun.
Filiz. Filiz bana bak. Eğer Efsun'un saçının teline zarar verirsen bu defa seni yaşatmam. Duydun mu beni? Duydun mu?
Bize de bir şey yaparsa onu mahvet. Biz de buradayız. Binnur da yanımda benim.
Ne zaman seni alırım, Efsun'u o zaman bırakırım.
Filiz! Kahretsin.
Sen de kalk artık.
Adama da vurdu. Bu kızın kafa gitmiş. Bu kız contaları yakmış. Gidik.
<sighs> Silahı bir alabilsek o silahı.
Hayır, kahramanlığa girme. Kahramanlık yok. Ay.
Kalk artık.
Filiz Hanım, eğer sizin için de özel olmayacaksa bir soru sorabilir miyim efendim? Acaba diyorum bu ellerini bağladığınız beyefendiyle bizim bir bağlantımız var mı? Çünkü bizim üçümüzü de bağlamışsınız, onu da bağlamışsınız. Acaba olay nedir?
Kendisi nikah memuru olur.
Ben devletin görevlisiyim.
Öldürseniz de silah altında nikahınızı kıymayacağım.
E geber o zaman.
Aa, hayır. Hayır. Hayır, kimse gebermesin. Beyninin pekmezi akmasın şu anda. Olur mu öyle şey? Ben yaparım, ben kıyarım nikah. Ben ne nikahlar kıydım. Çok bir sürü nikah kıydım ben. Ben nikah kıydıklarımın listesini yapsam buradan ta köye yol olur be.
Nasıl olacak o iş?
Şimdi efendim benim kendi kaptanlık ehliyetim var. Ben deniz üstünde nikah kıymaya ehil bir insanım zaten. Kendimi geliştirdim. Aynı zamanda karada da nikah kıyabiliyorum. İsterseniz nikahınızı ben kıyayım ha Binnur? Ha?
Evet evet. Yaşar kaptan kıyar. Her yerde kıyar.
Tabii tabii, kaptanların böyle bir yetkisi var. O yüzden senin nikahın kıyılır. Merak etme.
Oh.
Yaşar halleder.
Kimleri kimleri kıydı. Acımadı size mi acıyacak? Kıyar.
Kıyar.
Kıyar. Kıyar.
Kıyar. Kıyar.
Kıyım kıyar.
Efsun. Efsun. Efsun.
Hmm.
Efsun. Günaydın.
Günaydın. Niye durduk, geldik mi?
Geldik.
Gelmişiz. Gelmişiz Emir.
Geldik.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Çiftlikte kimse var mı?
Yok. Yok, babam herkesi göndermişti. Sadece sen ve ben varız.
Hmm.
Çınar ağacının altına minder sereriz. Gündüzleri orada yatarız. Geceleri de yıldızların altında.
Yatarız. O kadar mutluyum ki. Herkesten uzakta, senle, baş başa.
Ben de çok.
Hadi gidelim.
Hadi. Ay. Oh be.
Oh be.
Evimiz. <laughs>
Efsun, birileri var. Şu adam Yaşar'a benzemiyor mu ya?
Emir Yaşar o.
Nasıl Yaşar?
Yaşar?
Aa! Merhabayın ağalar. Hoş gelmişsiniz, sefa getirmişsiniz. Şükür hayattasınız. Sizi sağlıklı, sıhhatli görmek ne güzel. Hey hey, hey hey.
Efsoş. Aa Binnur sen de mi buradasın?
Kocaman olduk da ya. <laughs>
Hoş geldiniz efendim memlekete.
Aa Şirin senin ne işin var?
İşte baktık tehlikedeyiz. Biz de İstanbul'dan kaçalım dedik. Kaya Bey de çiftliğe gidin dedi böyle. Sonuç bu.
Mete?
Aa.
Evet, KB'de çiftliğe gidin dedi. Sonuç bu gerçekten. Filiz'den kaçıyoruz. Hepimize böyle tehdit mesajları yolladı. Korktuk.
Yok, yok, yok. İyi yapmışsınız buraya gelmekle. Yani Filiz yakalana kadar bir arada hep beraber olmamız çok mantıklı değil mi Emir?
Evet öyle de. Siz bizden önce nasıl geldiniz?
Uçakla.
He.
Çok mantıklı.
Mantıklı.
E kıyafetler?
Bunlar yöresel.
Otantik.
Yöresel.
Hoş.
Binnur. Efsoş, küçük bir sorunumuz var.
Ha.
Kimliğini aldın değil mi?
Aldım.
Ya Cem, sen gerçekten benimle Gaziantep'e gelmek istiyor musun? Ya hem de babanın o kadar evde durun diye tembihlemesine rağmen. Yani duyarsa bayağı kızacak biliyorsun.
Ya kızarsa kızsın. O manyak Filiz bulunana kadar beraberiz. Seni asla yalnız bırakmam.
Tamam. Ha bu arada teyzeme de Filiz'den bahsettim de Antep'e gideceğimizden. Yani telaşlansın istemiyorum.
Niyeymiş ya? Gerçekten. Ya söyleyelim artık. Abime, Efsun'a, teyzene. Ya ben böyle gizli saklı iş yapınca bana daraltı geliyor.
Cemciğim Antep'ten dönünce söyleriz olur mu? Şimdilik çaktırmasan bir şeyler idare et.
Kanka gibi mi davranacağız?
Antep'e gidiyoruz Cem. İnsanlar konuşur, soru sorar. Eve girip çıkma saatlerimize karışırlar falan. Hiç gerek yok, boş ver kalsın.
Sen şimdi Antep'e gidince köylü gibi mi davranacaksın?
İstesen de istemesen de sen de öyle davranacaksın canım. Antep'e giden Antepli olur.
Ay şaka yapıyorsunuz.
Yok ya ne şakası, gerçekten böyle yani güzelce derdimizi anlattık. Bu şekilde oldu, şaka falan yapmıyoruz.
Çok net önce kovdu bizi. Hiçbir şey dinlemeden kovdu.
Şimdi o bizi kapıdan kovunca biz de bacadan geri girdik. Dedik ki bizi Kaya Bey yolladı. Bunu duyunca bir sinirlendi, çıkardı çifteyi. Daha gerisini anlatmıyor.
Evet öyle yaptı yani gerçekten bir manyaktan kaçarken yolda da başka bir manyak yani. Kusura bakma senin babaannen ama Efsun.
Ya benim babaannemin burada ne işi var? Ben onu anlamıyorum ya.
İşte baban gidince gelmiş yerleşmiş çiftliğe Pervin'e bırakmam diye. Bizi de görünce çalışanlarını gönderdi kimsenin hayatını tehlikeye atamam diye. Biz de çalışanların yerine çalıştırıyor işte şimdi.
Efsun gerçek babaannem mi? Çünkü ben geldiğimde yoktu.
Yok yok. Gerçek babaannem. Zarife.
Adıyla bu kadar yani ters düşen bir insan da tanımadım. Eskiden de huysuzdu ama şimdi arşa çıkarmış Efsun.
Sabahtan beri domates rendeliyorum. Ellerim hıtır hıtır oldu ya. Rezalet.
Hıtır hıtır olmuş.
Ay ben de kümesteyim ya.
Sürekli çalıştırıyor ya. Silah zoruyla yapılacak şey mi bu?
senden
Ya. Gerçekten Rezalet.
İnanılmaz bir şey.
Hani zaten biliyorum Zarife'yi
Seni de hiç sevmiyor. Nefret ediyor senden.
Benden mi nefret ediyor? Benden niye nefret etsin ki?
Ya sen kebapçıyım dedin. Sonra doktor çıktın ya. Ondan herhalde.
O benim yalanım değil ki, senin yalanındı.
Ha, tamam neyse ne. Seni sevmiyorsa da sever. Hepinizi sever.
Ben hiç sanmıyorum onu seveceğini. Hiç sevmiyor seni.
Çünkü Zarife Hanım bu dünyada bir tek beni sever.
Doğru söylüyor.
He.
Hey!
Oh hey!
Allah! Kaç, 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 kaç. Bana kesin soğan doğratacak şimdi.
Nereye kaçıyorsunuz ya? Buraya gelin. Babaanne! Babaanne!
Oh!
Babaanne.
Kim bu hop hop?
Hop hop.
Hop doktor, hop kebapçı, hop nişanlı, hop yalancı. Bu adam o adam değil mi?
Babaanne, Emir benim...
O gidecek. Bu adamı çiftliğimde istemiyorum.
Babaanne lütfen ya, biraz hatırım varsa.
Hele sen, hele sen hiç konuşma Efsun Hanım. Gizli gizli ananın yanına gitmişsin. Anan sana hastaneyi vermiş, üstüne çiftliği vermiş. Sen de babanı satıvermişsin değil mi?
Babaanne bunları sonra konuşalım mı? Anlatacağım sana her şeyi.
Konuşalım tabii. Konuşalım. Benim de sana söyleyecek bir çift lafım var herhalde. Arkadaşların canımız tehlikede dedi de acıdım içeri aldım. Ama bu adam gidecek.
Zarife Hanım, Kusura bakmayın ama Efsun'un canı tehlikede. Onu bırakıp hiçbir yere gidemem.
Hop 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 hop. Hop efendi. Hop dedik anlamadın. Buraya bak. Efsun ağa kızı. Burası da Antep. Hiç kimse onun kılına zarar veremez. Anladın mı?
He, tamam babaanne. Onlara da zarar veremesinler. Polis yakalayacak zaten kadını. 2 gece kalacaklar ya. Tanrı misafirleri günahtır, ayıptır.
Zarife babaanne sonra bütün Antep seni konuşmaz mı ama misafirlerini gönderdi diye.
Rezillik.
Sen sus be. Zirzop. Zaten seni bebekken bile sevmezdim.
Bebekten haz etmeyen de ne bileyim ya.
Neyse tamam babaanneciğim. Kalsınlar birkaç gece. Birkaç gün daha. Ha?
Bahçede yatsın.
Bahçe şu bildiğimiz burası yani değil mi?
Adamların hiçbirisi içeri girmeyecek. Hepsi bahçede yatacak.
Tamam. Tamam babaanne. Sen hiç merak etme tamam.
Tabii. Ya bahçe zaten. Hava da sıcak.
Canımsın.
Ben gideyim gönlünü almaya çalışayım nasıl olacaksa.
Ay babaanne.
Sen bittin taktı sana. Tamam bittin sen cadı. Bebekliğimden biraz etmiyormuş benden lafa bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.